Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Overwatch karakter tanıtım videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün Overwatch'un ilk yeni karakteri olan Ana, sanırım Ana diye okunuyor, yani söyleniyor diyeyim, onu tanıtacağım sizlere. İsterseniz hemen kostümleriyle bir başlayalım tanıtmaya. Böyle videoları yapmayı da özlemişim. Ben bir tane kostüm aldım, onu biraz sonra göstereceğim size. Bu klasik hali bu arada. Gördüğünüz gibi Citrin sanırım. Böyle sarımsı güzel bir şey. Bunlar bildiğiniz gibi renk değiştiren, hemen hızlı hızlı geçelim bunları. Turkuaz güzelmiş. Merciful bu fena değil. Hoşuma gitti. Bir de Shrike isimli kostümümüz var. Shrike'ı ben satın almışım zaten. Hemen bir de Legendary'lerine bakalım. Budget. Güzel, fena değil. Wasteland. Çorak toprak. Her yerde var bir tane. Kaptan Amari. Bu Pharah'ya çok benziyor. Origins Edition kostümü tarzında bir şey olmuş vallahi. Ben bayıldım bu kostümlere. Bir de Horus var arkadaşlar. Kostümler böyle. Hemen bir emotlara bakalım. Bu klasik emotumuz. Ben kostümü o yeni aldığımı kullanacağım. O yüzden farklı gözüküyor yani. Tipi böyle değildi bu, ne derseniz oradan. Disapproving. Güzel. Onaylamıyor. Protector. Burada kızının resmi var. Kızı da Pharah arkadaşlar. Hikayesini görürseniz oradan anlarsınız zaten. Burada anlatmayacağım. Daha sonra belki hikaye videosu da yaparsak orada konuşuruz bunlarla ilgili. Bir de tea time vermiş. Çay içiyor ablamız. Güzel. Afiyet olsun. Victory pozlarına bakalım. Mission complete. Görevi tamamlamış ve mutlulukla duruyor ayakta. Protector, koruyucu ve bir de seated var. Yere oturmuş. Sniper zaten. Birazdan anlatacağım ne işi olduğunu, bu karakterin neleri var neleri yok. Guardian, bunlar da highlight introlar. Play of the Game alınca çıkacak olanlar. Locked on. Güzel. Bir de güzel bir isim. Güzel. Şimdi bütün dış görünüşlerine ilgili, bütün karakterin görüntüsüyle ilgili her şeye baktığımıza göre arkadaşlar, dilerseniz Practice Range kısmında skill'lerimizde, kabiliyetlerimizde bir görelim. Şimdi Practice Range kısmına geldim. Ana'yı listeden seçtim. Bir support karakter arkadaşlar. Ana gördüğünüz gibi Lucio'nun yanına yeni eklenen bir support. Hemen bir oyuna girelim ve skill'lerini okumakla başlayalım.
Never stop fighting for what you believe in.
Öncelikle şu yukarıdakilerini söyleyeyim. Zorluğu 3 yıldız arkadaşlar. Yani normalden zor bir karakter. Onu söyleyeyim. Oynadığımda cidden zor bir karakter. Pek iyi oynayamasam da elim alışır ileride diye düşünüyorum. Daha yeni çıktı. Bu videoyu yaptığım gün çıktı zaten bu karakterin bilgisi.
Ben de onun için hemen sizler için bir videosunu hazırlıyorum. Neyse. Silahıyla başlayalım. Bir dediği şey siyah silah arkadaşlar. Biotic Rifle demiş ismine. Uzun range'li bir sniper tüfeği bu. Eğer takım arkadaşlarımıza vurur isek bu silahla takım arkadaşlarımız heal'leniyor. Yani onların canı doluyor. Eğer rakibe vurursak da rakibin canı gidiyor. Yani hasar yapıyoruz. Ama rakibe hani headshot veya vücudundan, ayağından, kolundan vurmamız fark etmiyor. Ne kadar uzaklıktan vurduğumuz fark etmiyor. Hep aynı damage yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yani kafa, headshot hiçbir şey yok. Hep aynı damage. Sağ klikle basılı tuttuğumuz zaman da zoom açılıyor. Sniper olarak da aynı şekilde vuruyoruz. Zoomsuz olarak da aynı şekilde vuruyoruz tabanca ile, tüfek ile. Ultimate'i en son saklayalım. Left shift skill'ine bakalım arkadaşlar. Sleep Dart ismi. Ne yapıyor? Left shift'e bastığımız zaman bir atış yapıyoruz. Hızlıca bir silahla bir atış yapıyor. Bu atışı vurabilirsek, tutturabilirsek tutturduğumuz düşman uykuya dalıyor arkadaşlar. Bir yaklaşık 4-5 saniyelik bir uyku. Eğer kimse hasar yapmazsa ona. Yani hasar yemediği sürece uykuda kalıyor. Güzel bir özellik bu da. Kurtulmak için, kaçmak için güzel bir işe yarayacak diye düşünüyorum. E skill'i ise Biotic Grenade arkadaşlar. Bu da bir bomba aslında. Bu bombayı attığımız zaman eğer attığımız yerde takım arkadaşlarımız varsa ve küçük bir alan şeklinde oradaki takım arkadaşlarımıza heal yapıyor. Ve bu takım arkadaşlarımızın yine heal alımını arttırıyor. Yani başka bir kişiden veya bizim silahımızdan ekstra gelecek heal'leri arttırıyor diyeyim size. Eğer bu E'yi attığımız yerde düşmanlar varsa, yani düşmana atmışsak bu E'yi, bombayı, düşmanımız birazcık hasar yiyor ve daha sonrasında heal alması azalıyor. Yani support karakterlerinden alacağı heal sayısı azalıyor. Bu şekilde bir de ultisi var arkadaşlar. Ultisinin ismi de Nano Boost. Bu skill'i takım arkadaşımıza atabiliyoruz sadece. Iskalama gibi bir şansımız yok. Direkt olarak Zenyatta'nın E'si veya Shift'i gibi bize gösteriyor zaten Q'yu. Atıyoruz takım arkadaşlarımızdan birine, o kişiyi boostluyor. Ona yüksek bir buff veriyor. Ne yapıyor? Yürüme hızı artıyor, damage'i artıyor ve aldığı hasar azalıyor arkadaşlar. Çok güzel bir ultimate skill'i. Dediğim gibi zor ve support karakteri. Ana. Şimdi bu konuşma kısmını geçtik. Hemen dilerseniz oynamaya başlayalım. Güzel kısma gelelim. Çok uzaklaşıyorum. Size mesafeden fark olmayacağını göstermek için. Sağ klikle gördüğünüz gibi böyle bir zoom açıyorum. Ve çok hızlı şekilde zoom açabiliyoruz. Quick shot yapabiliyorsunuz bunda. Widowmaker gibi değil. Ama değişebilir ileride. Bakalım. Şu anda test sunucusunda zaten karakter. Şimdi düz vuruş yapıyorum normal. Rifle zoom'umu açmadan. 2 3 vuruşta öldürdüm. Kafasından vurdum hepsini. Şimdi kafasından vurduğum zaman zaten headshot sesi falan da gelmedi gördüğünüz gibi. Şöyle vurmak istiyorum. 2. Yine 3 vuruşta öldürdüm. Yani hiçbir şekilde zoom veya zoomsuz fark etmiyor. Neresinden vurduğunuzda fark etmiyor. Ama şöyle bir şey var. Aldığı hasar belli bir süre içinde iniyor. Yani bir saniye içinde gidiyor hasar. Bir burst damage değil, bir anlık damage değil. Kısa bir süre içinde azalıyor. Tekrar şöyle göstereyim. Bir tane de karnından vurayım. Bu şekilde. Basılı tutarak da ateş edebiliyoruz ama tarama değil tabii ki. Hemen dilerseniz önce bir shift skill'ini görelim tekrardan. Tekrardan değil, ilk kez görüyoruz. Ama az önce anlatmıştım. Bu bot öldü. Bu botun canı var. Shift skill'imi bota attığım zaman gördüğünüz gibi bir eğim aldığım kısma doğru bir ok gitti. Veya işte atış gitti diyeyim size, ok değil. Ve sersemletti, uyuttu rakibimi. Bir tane daha atayım, şunu atayım.
Go to sleep.
Başka bir silahla, tabancayla ateş etti ve gördüğünüz gibi uyuyor. Hasar yaparsam ama uykudan hemen kalkacak. Öyle güzel bir skill. Hemen E'yi de burada botlar varken göreyim. İkisinin arasına E skill'imi atıyorum.
تحت ايدك.
İkisi de heal'lendi gördüğünüz gibi. Canları azdı, hemen doldu. Tekrar göstereyim. Kendime de heal atayım aynı zamanda. Hatta onu yapmadan önce tabancayla heal'lemeyi de göstereyim arkadaşlar. Onu cooldown'u gelirken. Gördüğünüz gibi tabancayla takım arkadaşıma sıkıyorum. Ama yine de heal yapıyor. Ve hitbox'ı biraz daha büyük. Gördüğünüz gibi buraya ateş etsem bile hala heal gidiyor. Buraya ateş ediyorum. Burada gitmiyor.
أنا هاخد بالي منك.
Ama gördüğünüz gibi bayağı bir dışarıya ateş etseniz bile heal'i alıyor. Takım arkadaşımız diyeyim size. Şimdi canları biraz gitsin. Benim de canım gidik zaten. Geliyorum burada kendime de heal yapabiliyorum E ile. E'yi yere atıyorum. Gördüğünüz gibi ben heal aldım. Takım arkadaşlarım da heal aldı. Bunlar bot olduğu için bunlara bir eksik olmuş sanırım ama normalde bir takım arkadaşım heal aldığı zaman onların kafasında böyle sarı bir işaret daha çıkıyor. Yani bir sonraki heal'lerden daha fazla heal alacağını belirtiyor diyeyim. Şöyle uzaktan birkaç tane de sniper olarak vurayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde headshot yapmama gerek yok. Nereden vurursam vurayım aynı hasar yapıyoruz. Bir de yine sniper şeklinde takım arkadaşlarıma vurayım. Gördüğünüz gibi canları doluyor. Birazcık daha yana dışarı doğru vuruyorum. Yine vuruyor. O çok güzel olmuş. En azından hani normal sniper'ın zorluğu yok arkadaşlar. Şöyle vurduğum zaman gördüğünüz gibi karakterin üstüne gidiyor. Son olarak da ulti skill'ini atıyorum. Attım bota. Böyle bir güçlendirme yaptı. Şimdi bu robot olduğu için, bot olduğu için, yani bir kişi kontrol etmediği için tam olarak etkisini anlayamadık ama o süre boyunca çok güçlü bir karaktere dönüşecek. Zaten biraz sonra oyuna girdiğimiz zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Başka da bir özelliği kalmadı karakterimizin. Zaten support karakter uzaklardan güzel şekilde takımı destekleyecek bir karakter olarak düşünüyorum. Saldırı takımlarında özellikle çok işe yarayabilecek gibi gözüküyor.
Takımınız çok hızlı şekilde ilerlerken siz de arkalarından bu şekilde destek olacaksınız. Bence gayet keyifli olabilir. Bakalım. Şimdi dilerseniz oyun içine de girelim. Orada neler olacak, nasıl oynayacağız orada bir görelim arkadaşlar. Şimdi Ana'yı saldırı takımında seçtim arkadaşlar. Temple of Anubis haritasındayız.
5,
Bakalım, zaten bu test sunucusu olduğu için gördüğünüz gibi karakterler rastgele seçilmiş. Neler değişmişse o karakterleri seçmişler.
Attack commence. Capture
Arkadan arkadan gideceğim. Takımıma destek olmaya çalışacağım. Birazcık da aslında saldırı olarak da oynayacağım.
Be careful.
Çünkü şu anda çok destekleyebileceğim karakter yok. Herkes Zenyatta veya şey almış. Bizim bu Ana'dan almış. Takım arkadaşlarımın canını azaldığını görürsem şöyle saldırarak heal yapıyorum.
I have
Onun dışında uzaklara bakarak damage yapmaya çalışacağım. Mesela orada bir tane vurdum, bir tane daha vurdum ve öldü. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hızlıca. Şimdi bir can azalan arkadaşım var. Ona birazcık heal yaptım düz vuruşla. Hemen vuruş yapmaya geri geçiyorum. Bir tane daha vurdum orada. Bak. Şimdi ben karşı takımın Ana'sının E'sini yedim ve o yüzden bir hasar yemem arttı. Gördüğünüz gibi öyle bir şeyler oldu ekranımda. Vuramadım Zenyatta'yı. Birazcık daha deniyorum ama şu bizim takımdakilere heal yapmadan önce şuraya bir E attım ve yiyecekleri damage'i arttırdım. Çünkü heal yapmamıza gerek yoktu. Birazcık daha vuruyorum. D.Va'nın canı azalmış. Hemen ateş ediyorum ve canını dolduruyorum. Ateş ederek canını dolduruyoruz. Ne güzel. Bir de E atayım.
أنا هاخد بالي منك.
Ultim de geldi. Şimdi saldırırken point'e daldığımız sırada ulti de atmaya çalışacağım. Bakalım ne yapacağız. Orası bayağı kalabalık. Şu anda pek bir şey yapamayacağım. Uzaktan vurabildiğim kadar vuracağım ama ulti de bastılar. Bakalım canı azalan arkadaşım var mı? Yok. Benim canım azaldı. Hemen yere E skill'imi atıyorum ve kendimi heal'liyorum hızlıca. Burada D.Va'nın canı azalıyor ve onu sıkıyorum öncelikle. Öncelikle hedefimiz supportluk olduğu için takım arkadaşlarıma saldırıyorum diyecektim. Ateş ediyorum arkadaşlar heal'lemek için. Şimdi D.Va'ya Q verebilirsem çok güzel olacak. Q'yu verdim D.Va'ya. Güçlendi. Ve saldırıyoruz.
وريهم وريهم قوتك. ده هيكون
E ile öldürdüm. Gördüğünüz gibi E'nin damage'ini de gördük. Burada Zenyatta'nın biraz canı azalmış. Ona ateş ettim. Canı doldu. D.Va'ya birazcık ateş etmeye çalışıyorum. O da kendi ultisini attı. Burada biraz arada kaldım gibi ama bir tanesini uyuttum. Diğerini de damage yaptım E ile. Gördüğünüz gibi o karakteri de aldık. Hemen uzağa bakıyorum. O da beni uyuttu. Ama yine de saldırı başarılı oldu ve kazandık. Uyurken kazandım oyunu. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. <laughs> Uyuduğum için de victory sesi bir acayip oldu gördüğünüz gibi. Daha yeni uyandı karakterimiz. <laughs> Güzel bir victory oldu. Ve Play of the Game de almışım. Çok ilginç. Beklemiyordum Play of the Game'i almayı açıkçası.
Nasıl Play of the Game aldım bilmiyorum ama çok ilginç olmuş. Neyse arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır bu karakter tanıtımdan. İleride bu karakterle ilgili bir şeyler değişirse sizlere belirtmeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim.